Laboratuvarımız yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İnkolab Gözetme Firması çatısı altında ülkemiz sanayi ve ticaretinde stratejik öneme sahip olan Körfez Kocaeli'de kurulmuştur. Başlangıçta sadece uluslararası gözetme faaliyetlerimize ait deney ihtiyaçlarını karşılayan laboratuvarımız hızlı bir gelişme kaydederek ve uluslararası arenada üstün başarılar sağlayarak ülkemizde önemli bir boşluk olan Uluslararası Hakem Laboratuvarı olarak kabul edilmeye başlamıştır. yirmi yedi Şubat iki bin iki tarihinde ülkemiz mevzuatına giren Avrupa Birliği uyum politikaları doğrultusunda mesleğin olmazsa olmazı tam bağımsızlık, tarafsızlık ve gizlilik şartlarını sağlamak ve üçüncü şahıslara profesyonelce hizmet sunmak adına kulvarlar kesin hatlarla ayrılmıştır. Bu tarihten itibaren laboratuvarımız Standart Laboratuvarlar İşletmeciliği adı altında özel sektör deney laboratuvarı olarak tam bağımsız ve tarafsız bir şekilde faaliyetlerine devam etmiştir. otuz Kasım iki bin dört tarihinde Türk Akreditasyon Kurumu tarafından T S N I S O I H on yedi bin yirmi beş standartına göre akredite edilmiştir. yirmi beş Ocak iki bin beş tarihinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından Çevre Analizleri Yeterlilik Belgesi almıştır. iki bin on dört yılında T S E Laboratuvar Yeterlilik Belgesi almaya hak kazanmıştır. iki bin on beş yılı başlarında statüsünü Standart Laboratuvarlar İşletmeciliği Anonim Şirketi olarak değiştirerek hizmetlerine devam etmektedir. Laboratuvarlarımıza gelen taleplerin hızlı ve doğru bir şekilde karşılanması amacıyla birbirleriyle entegre olmuş farklı faaliyet birimleri bulunmaktadır. Avrupa Birliği uyum süreci sayesinde ülkemiz mevzuatında yokluğu hissedilmemiş birçok yeni kavramla karşılaşılmaktadır. Aslında bu kavramlarla ilgili kuruluşlar ülkemizde uzun yıllardan beri faaliyetlerini sürdürmektedir. Standart laboratuvarlar gibi akredite kuruluşlar tanınmadan önce herhangi bir anlaşmazlık durumunda ihtilaflı ürünlere ait numuneler yurt dışında hakem laboratuvarlarına gönderilmekteydi. Yurt dışından gelen bulgular yüzde doksan beş oranında aleyhimize sonuçlanmaktaydı. Bu hususta bugüne kadar milyarlarca dolar kayıp yaşandığı bilinmektedir. Özellikle madencilik sektörünün numuneleri halen dahi yurt dışına gönderilmektedir. Bu husus ülkemiz çıkarlarına aykırıdır. Oysa tüm minerallerin analizleri laboratuvarlarımızda akredite bir şekilde yapılabilmektedir. Ülke kaynaklarının heba edilmesini önlemek, daha iyi bir şekilde değerlendirmek amacıyla Türk mühendislerinin cesur girişimiyle kurulan standart laboratuvarlar durmadan, yorulmadan sanayicimize, tüccarımıza uluslararası arenada yüksek kalitede, hızlı ve güvenilir deney hizmetleri sağlamaktadır. Standart laboratuvarları birçok alanda hizmet veren bir kuruluştur.